Giresun'da bir lunaparktaki oyun treni raydan çıkıp devrilince eğlence alanından çığlıklar yükseldi, can pazarı kuruldu. Bilanço korkunç efendim. Savrulan trenden fırlayan 4 kişi yaralandı. 27 yaşındaki komiser yardımcısı kadın hayatını kaybetti. Trende emniyet kemerlerinin olmadığı, eğlence aletlerinin bakımlarının yapılmadığı öne sürülüyor. Lunapark kapatıldı. 3 görevli gözaltına alındı.
Luna Park'ta eğlence facia ile bitti. Tren devrildi. Komiser yardımcısı kadın hayatını kaybetti. 3 kişi de yaralandı. Giresun'daki bir Luna Park'ta ziyaretçiler eğleniyordu. Tren iniş sırasında raydan çıkıp devrildi. O anda çığlıklar yükseldi. Devrilen trende Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde görevli komiser yardımcısı Sinem Gülşen Dilekçe, Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde görevli polis memuru eşi Samet Dilekçe ile Şevval ve Fatma Akbaş yaralandı. 4 yaralı hemen hastaneye kaldırıldı ama durumu ağır olan 27 yaşındaki komiser yardımcısı Sinem Gülşen Dilekçe tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Başta emniyet camiası olmak üzere sevenlerine, emniyet teşkilatına, kıymetli ailesine başsağlığı diliyorum.
Sinem Gülşen Dilekçe geçtiğimiz yıl evlenmişti. Kara haberle ailesi yıkıldı. Olay sonrası soruşturma başlatıldı. Görevliler faaliyeti durdurulan Luna Park'ta inceleme yaptı. 3 kişi gözaltına alındı. Komiser yardımcısı Sinem Gülşen Dilekçe için Emniyet Müdürlüğü'nde resmi tören düzenlendi. Törenin ardından naaşı toprağa verileceği orduya gönderildi.